Kamerayı açıyorum ama ne konuşacağımı, ne diyeceğimi, size ne aktarabileceğimi bilmiyorum. Sadece o benim son 23 yaşındaki son günüm. O yüzden 45 yaşındaki Buse olduğumda, bu videoyu açtığımda 24 yaşıma girerkenki hislerimi, düşüncelerimi aktarmak, nasıl göründüğümü, ses tonumun nasıl çıktığını hatırlatmak için bu videoyu çekiyorum. Umarım iyiyimdir 45 yaşımda. Umarım mutluyumdur. Umarım kendim için doğru seçimler yapmışımdır. Kendi mutluluğumu önemseyip iç sesimi dinlemişimdir diye umut ediyorum. Çünkü 24 yaşına girdiğimdeki kendime verebileceğim en güzel hediyenin bu olduğunu düşündüm ve bunun için adımlar atmak istedim. Kendi mutluluğumun anahtarını taşımak istiyorum ben. Ona der, buna der gibisinden değil de ben ne istiyorum? Ben neyle mutlu oluyorum? Bunları önemsemek ve bunları bulmak istiyorum. Çünkü ben bir daha bu yaşıma asla gelmeyeceğim. 24 yaşına gireceğim ve bir daha 23 olamayacağım. Ya bu yaşıma kadar da hep kendi istediğim ve biraz dik başlılığımdan kendi hayatımı yönettiğim bir yaş sürdüm bu zamana kadar ama kendimi tanımak istiyorum artık. Ben gerçekten nasıl biriyim? Ben neyi seviyorum? Ne olacağım? <laughs> Mesela büyüyünce ne olacaksın diye sorarlardı ve ben bu sene mezun oluyorum ve ben gerçekten tam olarak ne olabileceğimi bilmiyorum. Aslında biliyorum. <laughs> Ama ilk videolarımda da söylemiştim. Ben biraz başarmaktan korkuyor gibiyim. Çünkü gerçekten bir şeyleri başarmanın hissiyatını yabancı olduğum için mi o hissiyata bilemiyorum. Yani başarmaktan çok fazla korkuyorum. Sanırım böyle diye diye de gerçekten hani bilmiyorum. Umarım başarırım. <laughs> Neyse. 24 yaşım için kendime birkaç bir şey söyleyeceğim. <laughs> Şöyle, korkusuz ol. Hiçbir şeyden korkma. Acının şifası ol istiyorum ben kendim için. Bir yerde bir acı varsa susmayacaksın. Konuşacaksın. Dağıtacaksın ve şifa vereceksin. Ben bu yönümü daha da geliştirmek istiyorum. Daha da faydalı olmak istiyorum. Ve kötüden daha da uzaklaşmak istiyorum. Kendini geliştir. Dünyada öğrenebileceğin çokça şey var ve Tabii ki hepsini öğrenemeyeceksin ama hepsini öğrenemediğin için kendini asla yetersiz hissetme. Lütfen o dengeyi koru Buse. Kendini sev, kendini çok sev. Kendini her halinle, en kötü halinle bile sev. Başar, bir şeyleri başar artık. Başarmaktan korkma. Ayakları üzerinde dur. Çok güzel bir anne ol. Çok güzel bir insan olmayı öğret çocuklarına.